Kim düşünürdü değil mi Temel Reis'in Maltalı olduğunu? Evet, Temel Reis ve kaba sakalı burada <laughs> görebiliyoruz. Ispanak giyince kolları büyüyen bir adam olabilir mi abi?
Merhabalar. Bugünkü Malta gezimizde Popeye Village'a geldik. Popeye Village bildiğimiz Temel Reis filminin aslında çekildiği alan burası arkadaşlar. Gelin içeriye beraber bakalım.
Hadi bakalım içeriye doğru geçelim, neler varmış içeride görelim. Şimdi Cansu ödemeyi yapıyor. Yalnız şöyle bir şey söyleyeyim size. Normalde bir müzeye bence on eurodan fazla para vermek biraz fazla ama on beş euro kişi başı burada ücret. Yalnız içeride işte patlamış mısır, bir kadeh şarap vesaire falan onlar böyle bedava. Dolayısıyla onlar da beşer eurodan falan sayarsan ki normalde her tarafta öyle satılıyor. Bence çok da anormal değil.
otuz euroluk bir ödeme yaptık. Böyle voucherlar verildi.
Bir de şöyle, evet.
Voucherlardan bir tanesi popcorn, bir tanesi wine için değil mi? İçecek için dedi.
Evet. Evet.
Üç tane voucher var.
Bir de o kağıdı okursanız anlarsınız dedi de. Kağıdın şöyle bir içerisinde şöyle planlar var. Şu an tabii Christmas periyodunda olduğumuz için Christmas'la ilgili çok fazla şov var. Bunlar canlı gösterileri gösteriyor.
Bir de şöyle gösterelim.
Böyle bütün köyünde şekli şu şekilde duruyor. Zaten çok aşırı büyük bir şey değil. Toplamda on dokuz tane binadan oluşan bir film seti burası. Ve bin dokuz yüz seksende çekilen filmin aslında çekildiği asıl set. Yani kırk üç yıllık büyük bir, hani eski bir yapı burası. Evet arkadaşlar, şimdi içeriği gezmeye başlamadan önce şöyle ufak tefek bilgiler vermek istiyoruz.
Burası bin dokuz yüz seksen yılında aslında film seti başlanıyor. bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında da aslında buranın inşası, Popeye Village'ın inşasına başlıyorlar. dört ay sürmüş ve yaklaşık yüz yetmişe yakın insan ise burada dört ayda bu köyü yapmışlar, inşa etmişler arkadaşlar. Çatıları Kanada'dan, diğer tahta malzemeleri ise Hollanda'dan getirilmiş ve burada inşaatı yapılmış.
Ayrıca şöyle bir ek bilgi daha var. Filmin aslında hani seti olduğu için filmde nasıl başlıyor? Aslında film Temel Reis'in babasını aramaya başlamasıyla açılıyor. Bu Popeye's Village'in diğer adı Sweet Haven. Bu Sweet Haven köyüne gelmesiyle bütün işler başlıyor ve başından geçen hikayeleri aslında görüyoruz filmin içerisinde. Şimdi istersen Cansu ne yapalım? İçeriye geçip.
Evet, interaktif şovlara ve köye bir bakalım.
Şimdi gençler, arkamda bir tane dalga kıran görüyorsunuz. Bu dalga kıran aslında doğal bir yapı değil. Gördüğünüz gibi zaten betondan yapılmış. Şimdi bunun yapılış amacı bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında burası dört ay boyunca yapılırken oraya da bir beton dökülüyor ve bir dalga kıran yapılıyor. Bunun amacı da seti tamamen Akdeniz'in hırçın dalgalarından korumak için yapıldığını söyleyebiliriz. Ne kadar hırçın denirse tabii ki. Bir de Karadeniz'i görse, bir de Karadeniz'de yapsalar bunu.
Kışın oluyor. Yok ya, oluyor. Kışın, kışın çok dalgalı oluyor, evet.
Kışın oluyor mu? Kışın dalgalı oluyor. Tamam, Akdenizli arkadaşımız, Akdenizli bir kardeşimiz var burada. O bize onu söylüyor. Aynı şekilde bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında yapıldığını söyleyebiliriz ve devam ediyoruz. Kim düşünürdü değil mi Temel Reis'in Maltalı olduğunu? Toplamda köyün içerisinde on dokuz tane bina, yani toplam set on dokuz binadan oluşuyor demiştik. Şimdi şöyle bir durum var. Bu arkamda gördüğünüz yer, dikkat ederseniz birazcık böyle yapım aşamasında gibi duruyor hala. Ama aslında bunun sebebi iki bin yirmi üç yılının Ocak ayında burada bir hortum oluşuyor ve bu bölgede zaten hortum oluşması biliyorsunuz Akdeniz bölgesinde deniz üstündeki hortumlar, yani siklon dedikleri doğa olayları burada da yaşanıyor ve bu yani iki bin yirmi üç yılının Ocak ayında yaşanan olan siklon gerçekten çok güçlüymüş ve buradaki binalardan bir tanesi, yani arkamda gördüğünüz binaya zarar vermiş ve bu son bir senedir de bina aslında tekrar restorasyon aşamasında. Bunu da böyle belirtmekte fayda var diyelim ve devam ediyoruz. Şu an setteki evlerden bir tanesinin içindeyiz. Oğlum o kadar <laughs> güzel yapmışlar ki böyle eski zamanlarda. Şöyle eski tarz hatırlarsınız bunları. Mutfak eşyaları, ütü, çok eski ütüler hatırlarsanız bu şekildeydi. Ve oturma odası ve yemek alanı. <laughs> Ve çok eski bir televizyon. Oha, çok iyi. Şuna baksana. Çok güzel değil mi ya? Eskiden televizyonlar bu şekildeydi. Şurada bir tane piyano var. Ve Temel Reis'in yatak odası. Bu şekilde bayağı küçük aslında. Cansu'nun boyutundan ne kadar küçük bir yatak olduğunu anlayabilirsiniz. Şunun amacını bilmiyorum ama sanki yıkanmak için mi kullanılıyor? El yüz yıkamak için mi? Peki adamın sümüğü mümü gelirse ne oluyor? Neyse. Burada yine farklı bir tür ev mi? Ha yok, burada fıçılar falan var. Burası in mi? Şöyle oturuyoruz. Önümüzde de fıçı var. Şu an şöyle bir yerdeyim. Burası in sanırım, evet. Burası toplu yemek yeme alanı tarzı bir şey. Çok şirin olmuş ama gerçekten. Ek olarak burada kullanılan aslında şu çevremizde gördüğünüz bütün boyalar toplamda on altı bin yedi yüz litrelik bir boya toplamda harcanmış ve buradaki boyalar da o şekilde yapılmış. Hakikaten çok ilginç. Ve fare mi var? Nerede fare var? Ha, <laughs> fare var diyor. Şunu fare dedi bana ya. Şunu Şunu ben de canlı farem var dedim ya. Canlı farem var dedim. Neyse, devam ediyoruz arkadaşlar.
Evet, Temel Reis ve Kaba Sakal'ı burada <laughs> görebiliyoruz. Biliyorsunuz boks yapıyorlar. Boksa meraklılar. Burada da filmden, asıl filmden görüntüyü görebiliyoruz. Yine eğer isterseniz binaların içerisinde, yani setteki binaların içerisinde filme dair görüntüler de var. Tabii bin dokuz yüz seksende çekilmiş bu film. O yüzden eski tekniklerle çekilmiş ama Robin Williams'ın gerçekten harika oyunculuğunu bu filmde de biliyoruz, görebiliyoruz. Ayrıca filmin içerisinde kimin kimi <laughs> oynadığı gerçek hayatta burada da görebiliyorsunuz. Burada mesela Popeye Robin Williams tarafından Olive Oil, <laughs> Olive Oil harika. Yani bu aslında bizim Safinaz dediğimiz Shelley Duvall oynamış. Ve Poptek Puppy, Bluto, Gezel. Kaba Sakal hangisi bilmiyorum. Kaba Sakal'ın hangisi olduğunu biliyorsanız yorumlara yazın gençler. Biliyorsunuz Temel Reis bir çizgi romandan uyarlama. Şimdi bu çizgi romanla ilgili bilgilerin olduğu binaya giriyoruz. Aksiyon figürleri, peluş oyuncaklar, birçok şey var. Ve ayrıca kartlar var. İskambil kartları. Safinaz, Temel Reis, Kaba Sakal, Var Yemez Amca. Ve bu hamburger meselesi ya. Bu hamburger meselesi neydi arkadaşlar ya? Hatırlıyor musunuz bu hamburger meselesini? Neyse. Yaşlı Temel Reis var şurada.
Bir rüyaya gidiyordu bu.
Eğer Temel Reis çocukluğunuzda sizin için çok önemli bir şeyse, biz çünkü bizim için öyleydi. Biz Temel Reis'le büyüdük yani. Şu kaba sakala bak. Bunu kaça satıyorlar acaba? Ben bunu alırım ha. Benim adamım kaba sakal abi. Ispanak yiyince kolları büyüyen bir adam olabilir mi abi? Bir de tabii isterseniz burada hani filmin de bin dokuz yüz seksende çekilen filmin de bir gösterimi var. Onu da burada şu şekilde izleyebiliyorsunuz. Burada böyle on iki kişilik bir koltuk yapmışlar. Orada izleyebiliyorsunuz. Aynı zamanda köyün gösterimini de yapmışlar bu şekilde. Nasıl gözüktüğüyle alakalı. Gayet güzel, çok eğlenceli bir yer. Kesinlikle yani buraya gelin diyorum şimdiden. Burası da valinin ofisi. Burada eski bir daktilo. Ben çok severdim bunlardan ya. Bak bunlar bak böyle yapışıp kalıyordu, hatırlıyor musun? Hala hiçbir değişiklik yok. Bunları böyle tek tek kaldırman gerekiyordu. Tabii bu biraz paslanmış. Do not <laughs> Burada da do not touch please demişler. Biz de içinden geçtik. Neyse. Şey oldum şimdi değil mi? Vali oldum ben. Bak burada gaz lambası falan var. Şöyle de durayım. Thumbnail.
Yine bir değişik bir binanın içerisinden, bu sefer böyle üç katlı binanın içinden iniyorum aşağıya. Şöyle bakayım, göstereyim size şu şekilde. Daracık bir yerden iniyorsun. Tamamen ahşaptan yapmışlar abi. Hiç beton yok. Harika yapmışlar ya.
Your partner will be your the member of your team need to roll the days. Color.
Bileti on beş euro verdikten sonra size üç tane voucher verecek. Yani böyle bilet gibi bir şey verecek. Bunlardan bir tanesiyle böyle bir koni, yani şu şekilde patlamış mısır verecekler. Onun haricinde bir kadeh şöyle sıcak şarap ikram ediyorlar. Bir de ne demiştin Cansu'cum? Bir de posta kartı. Bir de bir tane posta kartı hediye ediyorlar. Zaten içeri girerken bir tane de harita verecekler.
Yerler.
O haritanın içerisinde de zaten hepsi yazıyor. Buraya girdiğin zaman böyle kendini şey gibi hissediyorsun. Tamamen farklı bir zaman boyutunun içerisindeyim. Zaman dilimi içerisindeyim gibi hissediyorsun. Gayet güzel, çok eğlenceli. Biz çok eğlendik yani burada.
Bu Popeye köyünü yüz altmış beş kişi dört ayda inşa etmiş, tamamlamış. Gerçekten güzel olmuş. Yani çok hızlı bir çalışmayla yapmışlar. Malta kazanıyor. Yani burayı turizme açmış ve Malta kazanıyor yani. Bence çok güzel olmuş. Türkiye'ye de örnek olabilir yani. Çok güzel filmlerimiz var. Bu filmlerimizin çekildiği sahneler müzeleştirilebilir. Sadece bir tavsiye. Ben beğendim. Buraya gelmekten memnunum. Bence burası daha çok çocuklara hitap ediyor ama ben de bana da hitap etti. Ben beğendim burayı.
Hadi gidelim.
Güzeldi. İçeceğimizi içtik. Popcorn yedik. Mısır, patlamış mısır yedik. Bu arada çok ilginç bir detaydan bahsedeceğim. Patlamış mısırı alırken tuz ekliyordum. Yanında da şeker de vardı. İsteyen de şeker ekleyebiliyor. Bazı insanlar şeker ekledi üstüne pa- patlamış mısırın. Ben de yeni bir şey öğrendim. Şekerle de patlamış mısır yeniliyormuş. Popeyes Village'dan bu kadar. Umarım bizi izlerken siz de keyif almışsınızdır. Biz gezerken çok keyif aldık. Bizi takip etmeyi ve like atmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.